Roblox başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Roblox'ta ye ve yok et oynuyoruz. İlk haritadan başlıyoruz. Sürekli böyle bir şeyleri yiyeceğiz. Büyümeye çalışacağız. Yiyerek büyüdüğümüz oyunlardan bu da. Başladı. Görünüşe göre yenisin. Temelleri gözden geçirmeme izin ver diyor. Ne anlatacaksın dostum? İlk olarak temel menülerin üzerinden geçeceğiz. Şunları mı göstereceğim? Bunları mı göstereceğim? Devam et dostum, devam et.
Ya oyunu mu anlatacağım?
Oyunu biliyoruz zaten.
Anam minnak.
Bir dakika, bizi yemeyin. Daha fazla harita diyor.
Bizi yiyorlar mı?
Güçlenme menüleri diyor. Burada çeşitli yükseltmeler var diyor. Elma yiyebiliyorum. Ay yiyorum, çok güzel.
Tamam, elmaları toplayalım.
Malzemeler burada. Yemek için küçük nesneleri avlayarak başlamamız gerekiyormuş. Zaten küçük nesneleri avlıyoruz dostum. Büyüyünce para almak için nesneleri yok edebilir veya ezebilirsin. Bak ye ve ez ondan geliyormuş, yok et.
Ee,
Devam et dostum, bu kadar mı? Devasa olduğundan ezerek hızlıca para kazan. Önce benim anladığım ne yapacağız biliyor musun? Bir şeyleri yiyerek büyüyeceğiz.
yiyerek büyüyeceğiz.
Daha sonra o yediğimiz şeyleri ezeceğiz. Bilmiyorum. Sanırım.
Yediğimiz şeyleri mi yoksa yiyeceğimiz şeyleri mi?
Farklı şeyleri mesela bunu yiyebiliyor muyum?
<laughs>
Yiyemiyorum. Canlar şeyden e, elma toplayacağım.
Elma yiyerek şu an.
Parktan elma toplayacağım şimdi. Şurada da elma var.
Aynen, gıt gıt elmalar bizim gıt gıt.
Şunları da alayım.
Bir tek elma yiyebiliyoruz gıt gıt.
Tüm elmaları toplayacağız. Şu an haritada bir sürü büyük insan var. Onlara yaklaşmayacağım. Büyük elma da var yalnız. İleride büyük elma gördüm. Şaka yap.
Oo, o evet.
Baksana insanlar ne kadar kocaman olmuşlar. Dostum elma yiyerek mi büyüdünüz?
Ya ne ara büyüdünüz siz ya?
Bunları yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Elma yiye yiye büyüyeceğim.
Elmalar çok faydalı canlar. Gördüğünüz gibi elma yiyince de büyünebiliyor.
Hepsini yiyeceğiz, büyüyeceğiz. Yeteneğini yükselt diyor. Ha yüksel. Beni yedin mi? Beni yemedin değil mi?
Hayır dur, yemedi.
Bir dakika, şunu görecektim canlar. Yükseltme otuzmuş. Kız yükseltemiyorum çünkü otuzum yok. Kasalar kasalar. Ücretsiz bir tane kasamız varmış.
Hmm.
Bunu açacağız canlar. Ücretsizmiş en azından, belki güzel bir şey çıkar. Yumruk sıradanmış.
Yumruk.
Yapacak bir şey yok.
Yani.
Takalım canlar bunda, ne olur ne olmaz. Biri gelirse yumruk atarız. Q ile de yumruk atalım. Bence güzel. Birinci seviye. Güzel canlar. Q ile yumruk atıyorsun bak. <laughs>
Oo.
Etkili bir yeteneğe benziyor baksana. Bak ha vuramıyorum, on beş saniyede vuruyorum.
Aynen, bayağı etkileşimdeyiz.
Biri gelirse yumruk atıp savunuruz kendimizi. Ya da evlere falan vurup part... Otları yemeye başladım.
Aa, artık yiyebiliyoruz.
Güzel. Ye dostum. Ye. Nyam nyam. Ye. Bunları yiyebiliyorum.
Şunlar dubaları yiyorsun.
Dubaları falan da yiyorum.
Çok iyi.
Yakında ağaçları yemeye başlayacağım. Şu an artık birçok şey yiyorum. Tohum falan da çıkıyor canlar.
Oh.
Yumruk ne işe yarıyor? Şuraya yumruk atabiliyor muyum?
Tohumları da mı yiyoruz?
Bak. <laughs>
Aa evet.
Yıkabiliyorum. Yumruk çok iyiymiş.
Artık çok iyi oldu.
Bence de çok iyi oldu canlar. Yumruk hakkımız geldiği zaman evleri yıkacağız.
Ay ezileceksin.
Yıkadığımız zaman da puanımız artacak. Güzel.
Ezileceksin, ezileceksin. Devlerin arasında lütfen.
Lütfen bana dokunma. Bana dokunmayın dostum, bana dokunmayın. Şurada elma elma yiyorum. Şurada şey falan yiyorum. Yükseltip bir yumruk da şuraya. Ya.
Evet.
Vuramadın mı? Şaka mı yapıyorsun?
Boşa mı gitti yumruğun?
Boşa gitti sanırım. Bunları yiyebilir misin dostum? Hani bunları yiyordun sen. Ha yiyorsun. Evet evet çok güzel. Arabaları falan da yemeye başlayacağım. Ve hızlı ilerliyorum.
Aa, spor arabalar.
otuzuncu seviyeye kadar geldik. Dostum ye.
Spor arabaları ye.
Spor arabalar, arabaları yediğim zaman daha hızlı güçleneceğim diye düşünüyorum. Şunları yiyebilir misin? Biraz daha hızlı. Bak insanlar kocaman olmuş.
Ağaçları artık alabiliyor muyuz ağaçları?
Deneyeceğim.
Ağaçları hala yiyemiyoruz cana. Biraz daha güçlenmemiz lazım. Bak adamlar var ya geçer.
Ama hayır. Oo.
Dostum siz ne yapıyorsunuz öyle? Elmalar falan küçük geliyor biliyor musun artık?
Yürüdükçe para kazanıyor. Yürüdükçe para kazanıyor ya.
Bunları yeseydim. Ay yiyebiliyorum. Çok güzel çok güzel. Çam ağaçlarını nam nam yemeye başladım.
Evet.
Bak.
Çam ağacı da çok lezzetli olmaz da ne bileyim.
Yani yapacak bir şey yok, en azından hızlı bitiyor. Bak bunlar artı beş beş veriyor.
Acı acı. Hmm.
Evleri yemeye başladığım zaman zaten yeteri kadar gelişeceğim ve şurayı otuz yaptığım zaman canlar altınımı hızlı bir şekilde yeni yetenekler. Aa oldu. Bir dakika otuz oldu. Alabiliyor muyum? Yükseltme. Aa güzel, yumruğu yükseltebiliyorum ve hızı. Bence hızı yükseltelim.
Evet, bence de hızlı.
Canlar hızı yükselttik, artık daha hızlıyız en azından.
Woo.
Hızlı hızlı yiyeceğiz bak. Güzel. Yumruğu da yükselt. Şuraya bir, bir tane vurdum mu of çok güzel.
Oo, harika.
Ve yumruk bayağı bir güçlendiriyor biliyor musun? Onu yemiş oluyoruz sanırım. Dostum ye şunu. Samanlar da ye.
Tamam balyaları.
Oo.
Hmm.
Seviye dörde geldik. Artık şunları yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum.
Hayır.
Arabalar deneyeceğim canlar. Arabalar yiyecek kadar büyüdüm mü acaba?
Ya bir de samanları sorsan inekler ne söyleyecek?
<laughs>
Ben bizim yiyeceklerimizi neden yiyorsun diyormuş.
Hayır. Demez bence. Ya onlar çok hızlı büyümemiş mi? Ne, ne kadar süredir oynuyorlar bilmiyorum. Arabalar da yiyor.
Arabaları yedik.
Çok güzel. Kaç X P veriyor bakacağım.
Spor arabalar.
Spor araba. altı altı veriyor bu güzel. Ve şeylerde çam ağaçlarda beş veriyormuş canlar. Dostum bir dakika orada savaşıyorsunuz.
Ay hayır ya.
Şu büyüyü mü yiyorsunuz siz?
Bak filler tepişir, altta çimenler ezilir. Yapma bak, seni ezerler dostum.
Arada ben giderim. Of çok güzel bu elmalar.
Hayır, tepede geliyordu.
Dostum bunu yiyemiyorum.
Az da ayaklarının altında kaldı.
Bura büyüklerin yeri bence. Aa burada farklı bir harita var. Şu binaya vursam yıkabilir miyim?
Ayaklarının altında kaldı. Ben zannetmiyorum.
Bu binayı yumruk atsam yıkabilir miyim? Da!
Zannetmiyorum.
Yıkamadım. Yumruğum boşa gitti.
Sadece aynen yumruğu boşa gitti.
<laughs>
Sadece orada bir ses çıkarttı sadece.
Seviye beşe geldik canlar. Evleri yemeye başlasam aslında çok güzel olacak. Şu an onun haricinde ye- yiyemiyorum işte.
Aslında yiyebilirdik diye düşünüyorum ama.
Yiyemiyorum. Niye yiyemiyorum bilmiyorum. Bak yaklaştım, alamıyorsun. Bir biraz daha büyümemiz lazım.
Hmm.
elli olduk. Bunun haricinde bir yeteneğim çıktı mı hızlanayım mı? Aa üç yüz istiyor. Yumruğumuzu geliştirelim. Canlar artık daha hızlı vurabiliyoruz.
Wow.
Ve şu sandıkları kaça alıyorduk acaba kasalar? on bin mi? Şaka yapıyorsun.
O on bin mi? Bence de şaka yapıyorsun.
on bin çok fazlaymış ve sanırım böyle biraz daha hızlı para kazanabilirsin diyor ya.
on bine kadar biz ne yapacağız?
Saplan ne demek saplan? Emin misin diyor. Hayır saplanmayalım. Bence emin misin diye sorduğuna göre başımıza bir iş gelebilir.
<laughs>
Şuradan yemeye devam edelim.
Bence de gelebilir. Aynen. Şu evleri bir yık. Güçlendin artık.
Şu evleri yemeye başlasam aslında yumrukla yıkabilirim sanırım.
Uuu, bak gördün mü?
Bu bayağı güçlendiriyor. Bayağı güçlendiriyor. Güzel canlar. Şu tarafta büyük elmalar var. Büyük elmalar da yiyeceğim. Onlar da güzel X P veriyor. Bak ya baksana kocaman bunlar.
Aa!
Şu küçük evleri yiyeyim bari ben. Bunlar dom- bırak dostum bırak. Şeyleri ben yiyebilirim.
O görmüyordur bile.
Büyük elmaları ben yiyebilirim. Bence de görmüyordur, o küçücük kalıyor.
O görmüyordur bile. Kocaman baksana.
Evleri yemeye başlasam çok gelişeceğim aslında ya. Şu evleri yesem sırasıyla.
E neden yiyemiyoruz mesela?
Hiçbir fikrim yok değil mi?
Neden? Neden?
Bayağı da büyüdüm aslında.
Aynen evden büyüyoruz biz. Niye yiyemiyoruz bunu?
Ay yiyebiliyorum.
Ah!
Çok güzel çok güzel. Bayağı bir X P verecek. Bak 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 bak.
İşte tamam.
Geçerken geçerken nam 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 yükseldim.
Evet. Evet.
Birazdan şu gidip şeye yumruk da atacağım. <laughs> Şu yanda büyük bina var ya, onu da yıkabilirim diye düşünüyorum.
Kime?
Ve bu binaları yemem çok güzel oldu canlar.
Tamam.
Bak bunu yiyemiyorum mesela. Bayağı bir yükseltiyor.
Al sana.
Bak şu yüz paramız oldu.
Yiyemediğimi vururum diyormuş.
Başka bir güçlendirme geldi mi?
Şu an gelmedi canlar. Beceri satın al diyor. Beceri ne alabiliyorum? Aynen buradan açmam gerekiyor. on bin yapmamız gerekiyor. on bin yapmak bence imkansız.
Oo, bence de yani şu evrede çok zor.
Çok çok büyümemiz lazım ki on bin yapabilelim. Şu an altıncı seviyeyiz canlar. Her şeyi yiyerek gidiyoruz bak. Burası baya güzel.
Saatlerimizi boşa harcamamız lazım onun için.
Şurada güzel. Kesinlikle ben az iki üç saat oynamamız lazım. Bak ben senden büyüğüm aslında sanki. Sen her şeyi yiyorsun. Ben niye yiyemiyorum? Çekil dostum, onları ben yiyeceğim. Nam nam.
<laughs>
Bak yumruk sana atabiliyor muyum? Ne?
Nereye attın ya?
Atamadım. Boşu <laughs> boşa gitti.
Boşa boşa atıyor yumrukları.
Şunu yiyebiliyor muyum? Bak bunu yiyemiyorum hala.
Ya diğer çiftli evleri yiyemiyorsun ki kırmızılara gidiyorsun ya.
Aynen şu an teklileri yiyorum. Bak şu tekliler güzel. En azından canlar bu teklileri yiyerek daha hızlı büyüyebiliyorum. Seviye altıya geldik en azından.
Nam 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 nam.
Seviye sekiz. Hop sekiz sekiz geliyor. Seviye yedi olacak bunu yiyince. Çok güzel canlar, yükselttim.
Kutu. Kutu evleri afiyetle yiyoruz.
Ve hızlandırma alabileceğim sanırım.
Arabalar da ni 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 diyor.
Arabaları eziyorum bak, ezdikçe de para kazanıyorum, görüyor musun? Bu çok güzel. Aa şöyle anlatayım mı ben sana oyunu?
Anlat bakalım.
Şimdi anladım canlar. Mesela artık evleri yiyorum ama diğer kalan şeyleri de eziyorum çok büyüdüğüm için. Bu ekstra para veriyor bana.
Ezdikçe de para veriyor. Aynen.
Aynen gidip mesela şu arabaları ezeceğim. Bak şu evleri yiyeceğim. Nam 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 bak araba. Oh! Dostum ezme!
Hayır.
Ayağının arasından geçtim. Mesela şu bina...
Gerçekten ayağının arasında kaldı.
Dostum ezmez, ezmez misin? Bir yumruk atacak. Heh. Yiyebiliyor muyum acaba bunlar? Bak yiyebiliyormuşum zaten.
Hop.
Hop.
<laughs>
Hiçbir şey bırakmadınız haritada ya. Herkes herkesi yedi. Herkes her şeyi yedi. Şu arabaları ezeyim bari.
Aynen ya, bu büyük abiler bayağı yiyor bunları.
Dur. Ve bir şey söyleyeyim mi? Artık daha hızlı para kazanıyoruz. Mesela şu hızlandırmayı arttırabiliyorum canlar. Yükselt. üç yüz olmuştu. Daha hızlıyız artık. Yükseltildi. Hızlı hızlı giderken yiyebileceğiz bak. Çatı çatı çatı. Bak hızlı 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 yiyip yiyip gidiyorum.
Bu nasıl bir hız ya? Yine yine kös kös yürüyor, yürüyoruz biz ya.
Ve daha fazla kazanıyoruz. Ha köz köz falan yürümüyoruz. Daha hızlı kazanıyoruz. Şu büyük binalara yumruk atacağım canlar. Bakalım oluyor mu? Şu büyük binaya
Evet. Hop.
yıkabiliyorum ve güzel para veriyor, biliyor musun?
Oo. Aynen, geldikçe yıkalım o zaman.
Büyük artık şeyleri yiyebiliyor muyum? Hayır, ağaçları yiyemiyorum.
Ağaçları mı?
O zaman şunları yiyerek başlayayım.
Daha niye yiyemiyoruz ya? Çok, çok saçma.
Ya artık en büyük seviyeye gelmedik ama bak şurada ev topluluğu var, gidip onlar da yiyeceğim. Daha seviye sekizdeyiz canlar. En büyük seviyeye gelmedik. Yumruk atma çok iyi. Gidip şu büyük binalara yumruk atıp yıkabileceğim. Şunlar seviye sekizdeyken yiyemiyorum.
<laughs>
dokuzda da denemek lazım bak.
Ya yiyemeyip yiyemeyip böyle hepsini kırsak.
E üstünden geçtiğimiz zaman zaten ekstra kazanıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde şunu da alacağım canlar. Seviye dokuza geldiğim zaman yiyebileceğim diye düşünüyorum.
Çok paraya ihtiyacımız var, çok.
üç yüz oldu. Yumruğu da geliştireceğim.
Oh.
Yükselt dostum.
Wow.
<laughs> Artık daha böyle yumruğumuz gelişmiş oldu. Şuna vuracağım mesela. Bunu yıkabiliyor muyum?
Aa, değirmen.
Her şeye vurdum. Ağaca vurdum değirme, değirmene vuracağım diye.
Aynen, bence de. Yanlış yerlere vur.
Büyük ağaçları yiyemiyorum. Hayır, büyük ağaçları hala yiyemiyorum. Bir level sonra deneyeceğim canlar. Büyük ağaçları yiyebiliyorsam zaten onlar bayağı güçlendirecek beni. Hadi artık seviye sekiz olabilir miyiz?
Şu kırmızı evleri bir toplayabilir misin bize?
Aynen seviye dokuz olduk, pardon.
Hala yiyemiyorum. Şaka gibi.
Ağaçlar kaçta yeniyor ya?
Buna yumruk atabiliyor muyum?
Evet.
Bayağı bir seviye verdi bize. Canlar bayağı bir büyük olduk. Oyun bu şekilde. Aa, eziyorum artık bak. Yemeği bırak, eziyorum.
La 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 la.
Ezerek X P'yi de kazanıyorum. Aynı zamanda altın da kazanıyorum.
Oh.
Oyun bu şekilde devam ediyor canlar. on bin yaptığımız zaman farklı bir yetenek satın alabiliyoruz. Bu şekilde bu şekilde büyüyoruz. Mesela yumruk atarak da böyle böyle binaları yıkabiliyoruz.
Uf.
Bu tarz Roblox oyunlarının devam etmesini istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.